Merhaba arkadaşlar, benim adım İbrahim. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ama Minecraft'ın şey, yani tablet ve bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şurada, evet, şu anda bilgisayardan çıktım. Arkadaşlar Minecraft'ın bilgisayarda değil, yani mobilde oynanan Minecraft Pocket şeyini oynayacağız. Neyse arkadaşlar, hemen girelim şuraya, işte ismini boş verin. C'de de oyun kutusu yazalım küçük harflerle. Tabii ki yazmak zor oluyor şu anda. Kamerayla falan bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Ayarlamak için, tablet çekmek için falan. Neyse, şimdi devam edelim hemen. Şu anda yükleniyor. Ve yüklendi. Evet, şöyle ada gibi bir yerde kaldık. Evet. Neyse, şu adaya doğru gidelim bakalım neler var. Eğer bir şey yoksa, ki ağaç var, tamam. Biz burada yaşarız. Et şeyi de var. Sıkıntımız yok. Domuz olsa da yeriz yani. Çünkü hayatta kalacağız. Evet, şu şeker kamışlarını kıralım. Hemen ağaç şey yapmaya gidelim. Toplamaya yani. Şimdi evet arkadaşlar, kıralım hemen şunları. Şimdi evet, kıralım bakalım arkadaşlar. Minecraft'ta hani herkes biliyordur sanırım, açıklama yapmama gerek yok yani de kısaca bir açıklayayım. Minecraft işte herkesin bildiği gibi küpler ve bloklardan işte oluşan bir oyun işte. Burada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir de bunun yaratıcı modu var. Tabii onu da herkes biliyordur. Orada da zaten ölüm falan yok. Bloklar hemen kırılıyor. Neyse arkadaşlar, benim oynadığım şey şu anda 0.12.1 Alpha Build 13 yani. Yani arkadaşlar, tabii şimdi sitenin ismini vermeyeyim ama açıklamada yazarım arkadaşlar. Hani nereden indirdiğimi oyunu herkes oradan bulabilir ki en son sürümü orada var zaten. Şimdi şunu da kestik mi zaten bize yetecektir bu kadar ağaç falan. Evet, şimdi hemen yapalım bir çalışma masası. Evet, yaptık. Şimdi hemen şunu alalım. Şuraya koysak aynen güzel. Şimdi arkadaşlar hemen bir kazma yapalım. Çünkü illaki tahtadan kazma yapacağız. Neyse, elimizle kazalım. İllaki bir arkadaşlar tahta kazma yapacağız. En azından baltamız taştan olsun hani. Taş kazalım biraz da. Evet, şimdi şunları bir toplayalım.
Bekliyoruz bakalım, yapacağız. Evet, şu diorit, aynen dioritten çıktı arkadaşlar. Burada tabi güzel bir ev malzemesi yapmak için evet demir çıktı. Bir dakika arkadaşlar, şu anda şu kamera, tamam. Reklam çıktı da arkadaşlar, bir dakika ben hemen gelip işte gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi en son şurada demir bulmuştuk birkaç tane. Neyse devam edelim hemen şuradan. Evet, buradan da çıkmaz inşallah. Ya çıksa iyi olur aslında da. Şu anda taş kazmaya çalıştığımız için. Evet, biraz böyle derinliklere inmeye çalışacağız. Eğer kömür de bulabilirsek harika olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi. Gidiyoruz. Yine taş kazalım. Kazabildiğimiz kadar. Çünkü taş gerçekten gerekecek hani, bir de ilk gün olduğu için biraz karardı tabi ekran. Neyse dönelim, yeterli. Şimdi çalışma masasının oraya gidelim bir. Evet. Arkadaşlar yani çoğunlukla mesela çalışma masasına crafting table yerine çalışma masası demeye çalışacağım. Diğer şekilde hani hem daha böyle Türkçe konuşmuş oluyoruz. Hem İngilizce konuştuğumuzda hani bazı arkadaşlar anlamıyor zaten. Hadi onları geçtim. Ben zaten sevmiyorum o kadar. Mesela Türkçesi varken bir şey İngilizce konuşmak. O yüzden direkt şey konuşalım arkadaşlar ve her şeyimizi yaptık gibi. Evet, sadece fırınımız eksik. Neyse fırını da yaparız. Biraz daha taş toplar. Evet. Şimdi şu demirleri alalım. Güzel, gerçekten güzel. Evet. 3 tane mi? Aynen 3 tane. İyi bakalım ya. 3 tane ile de yetiniriz artık. Şu topraktan biraz koyalım şuraya. Ve şuraya. Aynen. Biraz daha şuradan taş kazmamız gerekiyor. O taşları da zaten aldıktan sonra biraz daha ağaç keseceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet, yeterli sanırım bu kadar. Yani fırın için yeterli. Evet, bakalım gidiyoruz. Evet, şimdi fırını da yaptık. Aynen güzel. Şu çalışma masamızı da baltayı seçelim be. Aynen. Keselim hemen. Aynen güzel. Şimdi şu koyun, yani yatak yapmak için gerçekten koyun gerekiyor. Evet. Şu domuz artık. Domuz momuz hiç saymıyorum yani. Önüme at çıksın, at da keseceğim. Tabi. Arkadaşlar Ekim, Kasım, Aralık gibi Bu artık 0.12.1'den sonra 0.13.1 gelecek arkadaşlar. Çoğu kişi biliyordur belki de. Ben yine de söyleyeyim hani artık yani orada da Kızıltaş devreleri, ondan sonra atlar matlar işte her şey gelecekmiş, öyle dediler hani. Artık zaten bu 12.1'de de zaten deneyim puanı şu altta gördüğünüz gibi. Ondan sonra açlık maçlık her şey geldi zaten gördüğünüz gibi. Yani daha güzel oldu. Mesela büyü basma masası falan da geldi. Ondan sonra büyü standı. Onlar işte iksir standı falan geldi arkadaşlar. Gerçekten onlar da güzel oldu. Yani öyle atlar matlar eğer falan şimdi kullanılamıyor mesela ama 13.1 sürümünde gelecek atlar eğerlerle binebileceğiz onlara hani. Öyle arkadaşlar. Başka yani hakkında bir şey bilmiyorum o kadar. Ben de zaten bir forumdan işte okudum geleceğini falan, neler geleceğini. Öyleymiş, bayağı hiç eksiği olmayacakmış. Sadece sanırım yeni eklenen mesela 9.1 sürümü var mesela Minecraft'ta. İşte ne var? Böyle Endermite diye, artık Türkçesini bilemediğim için İngilizce söyledim. Endermite diye bir varlık falan var sonda. Yani sona gidiyoruz yani portalla. İşte o sonda falan böyle ağaçlar falan var. Onlar falan daha yok olmayacak hani de. Onlar da diğer sürümlerde inşallah olur hani. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi 41 tane odunumuz var. Düzlük bir alan. Şu tavuğu da keselim de ne olur ne olmaz. Arkadaşlar zorluk seviyesi kaçta? Valla sanırım kolaydı arkadaşlar. Bilemiyorum hani. Yani barışçıl modda değil çünkü acıktık. Birazdan şu şeyleri de pişirebilirsek eğer pişiririz. Şuradan güzel. Evet, denizimiz var. Oltayı da yaptık mı güzel güzel balıklarımızı avlarız. Çünkü yemek gerçekten ihtiyacı hiç bitmiyor oyunda. Zaten bilgisayarda da burada da. Hele bir de mesela bunu seri olarak ben götüreceğim arkadaşlar hani. İşte o zaman bakalım bir şeyler yapacağız. Şimdi şu odunları alalım da yani 8 dakika olmuş. Evet, çok saçma bir şey yaptım arkadaşlar. Çok özür dilerim. İşte Minecraft Pocket'ta yani mobil versiyonunda böyle oluyor. Ne oluyor? Şu crafting table'ları boşuna yaptım ben odunları basarken. Bu hemen geçiyor kendi otomatik olarak. Yani direkt crafting table yapmaya başladı. Şunu alalım sadece biz. Aynen.
Neyse arkadaşlar, şu skin değiştireceğim. Yani ben bunu çok eskiden şey yapmışım. Zaten önünü de göstereyim bir dakika. Aynen. Böyle bir tip. Ama ben bunu değiştireceğim tabii ki arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İyi günler.